Herkese merhaba, HardReset kanalına hoş geldiniz ve bugün EJREP AirPods Pro 3 kılıfını inceleyeceğiz. Yani AirPods Pro 3'ünüz için gerçekten de sağlam bir kılıfa ihtiyacınız varsa bunlar sizin için oldukça uygun olabilir. Çünkü bunlar dayanıklı TPU plastikten özel olarak yapılmışlar ve bu da onlara mükemmel bir koruma sağlıyor. Çoğu davanın yapıldığı şey, çoğu dava yapılır silikondan ve burada da gördüğünüz gibi ürün tipi TPU koruyucu kılıf olarak geçiyor. Bu yüzden içerisindeki her şey bu. Yani karşımıza şöyle bir durum çıkıyor. Daha sonra bir kordon şeridi ve kasayı çıkarmanıza yardımcı olan bir alet alıyoruz. AirPods'tan sette birlikte ayrıca AirPods'unuzun üst veya alt parçasını hangisini isterseniz ona bağlamanızı sağlayan küçük bir yapışkan şerit de geliyor. Böylece kılıf AirPods'unuzdan düşmüyor. O halde bu davayı bir deneyelim. İşte böyle yapılır. Sadece şöyle içeri doğru itiyorsunuz. Oldukça basit. Yani bu şekilde içeri itin. Bazen tam olarak hizalanmayabilir. Sadece birkaç kez açıp kapatarak test edin. Kılıfı kapatıp açın ve doğru hissedip hissetmediğine bakın. Eğer öyleyse her şeyi doğru yapmışsınız demektir. Ve sonra burada her AirPods Pro 3 çiftinde bulunan bu küçük delikten geçirebileceğimiz bu kordon şeridimiz de var. Yani bunu bu şekilde geçirirseniz ve sonra bu nispeten küçük ve kullanışlı kısmı dikkatlice alıp daha önce başarıyla geçirdiğiniz oldukça büyük ve sağlam kısmın içine nazikçe ve sıkıca sıkıştırırsanız ardından tüm kayışı tamamen ve kararlı bir şekilde çekerek burada açıkça gördüğünüz gibi kayışı güvenli bir şekilde kilitlemiş olursunuz. Ve bu sayede her şeyi sağlam bir şekilde yerinde tutar. Ayrıca burada küçük, pratik ve işlevsel bir fermuar benzeri bir mekanizmanız da bulunur. Bir çeşit kilit gibi yerinde tutuyor. Böylece tutması çok daha kolay oluyor ve işte tam olarak böyle görünüyor. Şimdi başka bir şeye daha yakından bakalım. O da eşleştirme modu olacak. E-posta ekranı ya da kutunun kendisini çift tıklarsanız eşleştirme modu hemen açılıyor. Yani kutuyu açmanız ve ardından çift tıklamanız gerekiyor ve evet, gerçekten de çalışıyor. Yani bu özellik gerçekten işe yarıyor ve çoğu durumda aslında çalışmaz. Çünkü genellikle kutular biraz fazla kalın olabiliyor, bazen başka bir engel de olabilir. Ama bunda neredeyse her seferinde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Belki biraz daha sert tıklamanız gerekebilir ama gerçekten de işlevsel bir şekilde çalışıyor. Bu da oldukça önemli bir detay. Şimdi kutuyu çıkarmak isterseniz yapmanız gereken şey Lineer şeridi dikkatlice çıkarmak neredeyse taktığımız şekilde ama tam tersine yaptığımız deliği tamamen iterek bu şekilde. İşte böyle. Ve şimdi çıktı. Eğer üst kısmı çıkarmak isterseniz bunu kendiniz de kolayca çıkarabilirsiniz. İşte böyle. Eğer o şeridi kullanmadıysanız ve alt kısım için burada bulunan bu küçük aracı kullanabilirsiniz. Sadece masanın ya da bir yüzeyin üzerine koyarak ve ardından bunu USB-C yuvasına hafifçe yerleştirerek ve ardından kutuyu tutup bu şekilde aşağıya doğru iterek. Ve burada gördüğünüz gibi aşağıya çekti. Ve şimdi bunu çok daha kolay bir şekilde çıkarabiliriz. İşte böyle. Ve bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Bence bu gerçekten sağlam bir kılıf. Eğer almak isterseniz link açıklama kısmında. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.